Tabii ki bu yarış devam ediyor. Birçok maçımız var. İki takımın oynayacağı çok maç var. Yani kimin nerede puan kaybedeceği çok belli olmuyor. Yani beklemediğiniz yerde puan kaybedebiliyorsunuz veya beklediğiniz yerde rakipler puan kaybetmiyor. O yüzden ne olacağı belli değil. Biz kazanarak gitmek istiyoruz açıkçası. Yani ben oyuncularıma da hep söylemlerimde maç öncesi de yani bütün maçlarımızı kazanmamız gerekiyor. Yani sezon sonuna kadar olan bütün maçlarımızı kazanmamız gerekiyor. Gerisi tabii ki rakibin kazanması, nereye kadar gelmesi, işte son hafta ondan bir hafta önce oynanacak derbide mi bir şey belli olacak. Yani hedefimiz tabii ki oraya çıkarken yine şampiyon olarak çıkmak. Bunu istiyoruz, bunu hayal ediyoruz ama iki takım da bunu hayal ediyor. Süper Kupa için Nisan ayı konuşuluyor. Bu tabii ki yani fikstürde yerleştirecek yer yok. Çok yoğun bir fikstür. 20 takımlı bir ligde oynuyoruz. Ve Avrupa'da devam eden kulüpler var. Burada yerleştirmek çok zor. Biz devamlı maç oynuyoruz. Zaten 3 günde bir maç oynuyoruz. Yani bizim için bir şey değişmiyor. Yani Nisan ayı içerisinde olsa da tabii ki yani orada ne uygun görülüyorsa ona razı olacağız. Tabii zor bir deplasman bekliyorduk. Ankaragücü deplasmanı her zaman zordur. Uzun zaman sonra ilk seyircili maç. Maç öncesi konuşmamda da oyuncular özellikle maça başlangıcın çok önemli olduğunu söyledim. Nedenlerinden biri tabii ki rakibimizin ilk seyircili maçı, bu coşkuyu oluşturmadan, bu baskıyı oluşturmadan skor bulabilmek. Bunu da ilk 15 dakikalık bölümde attığımız iki golle bulduk. Erken goller bizi tabii ki hem fiziksel hem psikolojik olarak yukarı çekti. Rakibimizi daha çok aşağı çekti. Burada dediğim gibi ilk seyircili maç adaptasyon anlamında da iki gol yiyerek başlayınca bence rakibimizin performansını daha aşağıya çekmiş olduk. Oyunun genelinde üstün olan taraftık. Çok fazla pozisyona girdik. Rakibimizin de tabii ki pozisyonları vardı. Ama genel olarak bizim açımızdan beklediğimiz tabii ki burada deplasmanda almak istediğimiz 3 puanı aldığımız, sakatlık olmayan güzel bir maç oldu. Oyuncu değişiklikleri yaptık. Biliyorsunuz hem çok fazla yük binen oyuncularımız var hem de 4 gün sonra bir de Avrupa Kupası maçı oynayacağız. Bunu düşünerek oyuncu değişiklikleri de oyun içerisinde yaptık. Genel olarak bizim istediğimiz bir oyun ortaya çıktı, istediğimiz bir sonuç ortaya çıktı ve dediğim gibi sakatlıksız, kazasız, belasız bitirdik. Bence saha zemininden de bahsetmek gerekiyor. Yani 10 gün önceyle arasında büyük fark oluştu. Burada çok iyi bir bakım çalışması yapıldı. Bence oyun içerisinde tabii ki zaman zaman ufak tefek kalkmalar oldu ama oyuncu sağlığını etkileyecek bir zemin olmadı. Bu anlamda da teşekkür etmek istiyorum. Bu kısa zamanda bu bakımı yapılması, bununla ilgilenen kişilere de teşekkür etmek istiyorum.
Şu anda burada sahada gördüğünüz ve göremediğiniz 800 tane eğitmenimiz 3 yaşından itibaren aldıkları çocukları 18 farklı branşta eğiterek hayata ve spora ve dolayısıyla hayata hazırlamaya çalışıyorlar. Ben burada tüm özverileriyle sizlerin huzurunuzda eğitmenlerimizi alkışlamak istiyorum.
Son 20 yıldır ilkokullarda beden eğitimi öğretmeni yok. İyi bir elit sporcuya sorduğunuzda spora nasıl başladığını hep ilkokul beden eğitimi öğretmeniyle anlatmaya başlar. O yüzden burada gördüğünüz eğitmenler esasında Türk sporu için en kilit noktadalar.